Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz rüzgar türbünü, daha doğrusu ben bunu çok talep gelmekte karavanlar ve yatlar için. Fakat her ne kadar olumsuz desem de karavan ve yatlarda, çünkü çok tehlikelidir bu dönerken, ister plastik kanat olsun, isterse böyle saç kanat olsun, yani bir insana veya canlıya zarar verme söz konusudur. Ve tavsiye etmem, onu da özellikle belirteyim tehlike açısından. Yatlarda ve karavanlarda bu direği nasıl monte edeceksiniz, yükseğe nasıl monte edeceksiniz? Bu dönerken Allah göstermesin insanın kafasını da uçurur, çok büyük zarar verir. Ancak müstakil evler veya böyle tenha yaylada gibi kullanılabilir. Bunun gücü ise 5 veya 6 amperle akünüzü şarj edebilirsiniz. 12 volt akünüzü, ama 100 amper olsun ama 80 amper olsun, her türlü akünüzü şarj eder. Yeter ki bu dönsün. Döndüğü sürece akünüzü şarj eder. 250-300 devirde şarja başlar. Ben şimdi tabi burası alan dar olduğu için şöyle hafif biraz karartayım. Çıkışı 3 çıkışlıdır şöyle gördüğünüz gibi. Ben bir tane park ampulü bağladım. Bir de led bağladım. Tabi 12 volta gelince led yanar. Bir de bu şarj kontrol cihazı var. Bu şarj kontrol cihazı da 8 amper, maksimum 10 ampere kadar görev yapar. Ve 14 volttan sonra da fren yaptırır. Akünüz doyuma ulaşınca da fren yaptırır. Kanatları ve akünüzü korumak için. Ben şöyle döndürdüm. Bakın aşağı yukarı 70-80 veya bilemediniz 100 devir dönmekte. Ve ampul tabi tam randımanlı yanmamakta. Onu da özellikle söyleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi bunlar numaralıdır. Kanatlar numaralıdır. 1, 2, o numaralara göre takacaksınız. Kuyrukta vidalıdır. Şöyle iç kısmına tabii ışık. Evet. Bu kuyrukta vidalıdır. Hepsi sökülüp takılabilir. Ve fırçalıdır. 360 derece döndüğü zaman bakın burada bakır bilezikler var. Burada da kömürler var. Bu kömürler de oto alternatör kömürleridir. Piyasada bulunan ve aslında senelerce giden, daha doğrusu yıpranmayan bir alettir. Evet, bunu isteyen arkadaşlara gönderebilirim. Dediğim gibi 12 volt aküleri 5 veya 6 amperle şarj edersiniz. Tabii ki rüzgarınız varsa 300 devirde şarj etmeye başlar.
Evet, başka diğer sistemler. Şunu da şöyle göstereyim. Tabii. Bakın. Şöyle çıkmaktadır. Bunu demonte olarak göndereceğim. Bunu ağırlığı aşağı yukarı 7-8 kilodur pervanelerle beraber. Şurada fırça zarar görmesin diye stoper. Eğer bu kabloları içeriden almak isterseniz şurada da yarık vardır. Kabloları şöyle içeriye sokup buradan aşağıya indirebilirsiniz.